Herkese merhabalar, ben Atakan. Bugün parti modundaki Witsek'in Kıvılcım Şoku modunu oynayacağım. Destem şu şekilde. Kendim yaptım bu desteği. Bayağı eğlenceli mod. Yanlış hatırlamıyorsam şey de gelmişti zaten. Buraya da gelmişti. Yanlış hatırlıyor da olabilirim. Birkaç defa daha oynamıştım. Geçen de gelmişti. Aslında video çekecektim ama fırsat bulamadım videosunu çekmeye. Şimdi nasip oldu. Şimdi öncelikle arkadan gördüğünüz gibi kıvılcım geliyor iki tane. Şöyle bir roket attık. Roketimizi döndürsek yeter. Adamın destesi çok saçma yalnız. Dünyanın iksirini harcadı şu an. Şu an şuraya cevabı yok. Tamam, sağdan bayağı bir vurduk. Sağlı sollu iki yandan da vurduk. Şimdi kıvılcım sağdan gelecek. Hep yer değiştiriyor kıvılcımlar şöyle. Şimdi roketim elimde. Tamam, harikasın. Bir taşta üç kuş. Hayır ya, ittiriyor, bak bak bak, ittirdi, birini kaçırdık. Bir de şey basıyor. Tamam, sorun yok. Tamam. Vurma. Şöyle. Şöyle gene roket. Sadece roketleyerek bile alabiliriz aslında oyunu. Şimdi sağda bayağı bir vuracağız. Adam kazanması çok zor bu saatten sonra. Şu kuleyi açarsak oyun çok rahatlayacak bu arada. Çünkü okçu kraliçeyi şöyle basabileceğim. Ah be. Şey bastı. Keşke okçu kraliçeyi basmasaydım, neyse. Şimdi şöyle okçu madenciyi şöyle basıyorum. Kral kulesi görmesin diye. Bakın gördüğünüz gibi görmüyor. Lan niye hedef değiştirdin? Bu arada benim madencim biraz düşük. 14 seviye değil, 12 seviye. Lan ya oğlum sen harbi şeysin ya. Hay Allah belanı versin senin. Vurma. Güzel. Lan vurma. Ulan bir çıkamadık ya.
Şöyle bir çarpma basacağım. Tamam, oyun bitti. Bakalım alabilecek miyiz? Hadi. Hay Allah senin belanı versin. Tabii ki de salmadı. İşte gösterdiğim gibi mod böyle. Diğer maçımıza geçelim. Bu arada parti modunda sandık ve şeyde kazanabiliyorsunuz. Bak, ne ödül geldi lan? Ha, madenci. Şöyle bunu alalım. 12.000 altın. Vay be. Aslında madenciyi seviye atlatmak istiyorum. Ben ona kart jokerlerimi bastım. Taşlığından dolayı bari madenciye basayım dedim. Bu arada asıl destemde şöyle bir değişiklik yaptım. Pardon, bu değil. Bu. Yani Valkür çıkardım, şövalye koydum ve minyon çıkarıp paket koydum. Bunları da 14 yapmayı düşünüyorum ama hani bilmiyorum ne kadar iş yapar. Çünkü artık hani cidden çok güçsüz kalıyor havan. Counterlama, dodge'laması o kadar kolay ki. Neyse, devam edelim. Mega Şövalye'de buff geldi. Yani zaten çok güçlü bir karakter. Şimdi çok hızlı zıplıyor bir de. Hemen elimize bir şey alalım. Tamam. Ay Allah kahretsin. Hayır, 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 hayır. Aha, güzel. Hayır, güzel değil. Tamam. Güzel. Madenciyi bilerek öne doğru attım. Erken çıksın da. Tamam. Adam sinirlenmiştir bize. Şöyle şey basar şimdi. Vur. Harikasın. Şöyle bir roket basacağım. Bir tane vurursan harikasın prenses. Eyvah diyelim, belki roket. Belki bir şeyler daha basar. Lan bir dur, sakin ol bir. Böyle rakibinize emoji memoji atarak aslında kafasını karıştırabilirsiniz. Eyvah atıyorum. Bakıyorum ki adam öfke basıyor anında. Öfkeyi de basıyor. İki iksiri boşa gidiyor. Tamam, sıkıntı yok. Çok boş attı onu.
Eyvah. Tamam, sorun yok. Tuttuk. Bundan kaçarsa var ya. Aha. Tamam, orada şöyle yapacak pek bir şeyim yok. Yani şey yapabiliriz. O oraya alsın. Ben de şey alayım. Sola alayım. Lan bas bas. Ya o. Hay Allah kahretsin. Eyvah. Eyvah. Vallahi eyvah. Ay vallahi bir an var ya sattım dedim. Okçu kraliçe yapıyorum diye sattım. De ki- Ama özelliği basmadı bir saat ya. Az daha şey yoluna gidiyorduk. PPLU 74. Hemen elimize bir şey alalım. O son kart geldi. Yapacak bir şey yok. Şöyle, tamam, biz aldık. İnşallah şey yoktur. Tamam. Saldı galiba. Çıt pıt çıt pıt. Çarpmasını erken attığı için bana göre ee, benimkiler daha erken şarjlandı kıvılcımlarım. Ve bu yüzden adam kaybetti. Bunlar da küçük detaylar. Şöyle göstereyim. Bu arada deste gayet güzel bence. Yani mantıklı kartlardan oluşuyor tamamen. Kesinlikle bu desteği kullanmanızı öneririm. Daha iyi desteler illaki çıkar. Bunu zaten ben kendim uydurdum dediğim gibi. Biraz da hani şey mesela bu 14 seviye diye bunu aldım. Hani daha iyi kart konulabilir mi? Tabii ki konulabilir. Ama yani benim seviyem, benim kart level'larım bu kadar. O yüzden böyle.
Şöyle bir. Aha, roketi öldürmedi. Dur bakalım elinde ne varmış. Yani roketin şu an oraya basması lazım. Ay Allah kahretsin. Bakın şu, çok iyi. Atılabilecek en iyi konumdan attım şeyi. Çarpmayı. En iyi konumda. Ulan iki iskelet kaldı. Allah kahretsin. Tamam, o onu bayağı bir rahatsız edecek. Hadi vurursun bir tane. Harikasın. Lan kıvılcımlarım varmış. Özelliği boşa bastım. Bu fişekçiyi de hiç sevmiyorum ya. Sürekli hareket ediyor ya. Bir yerinde durmuyor ucube. Tamam. Lan ona vurma. Gerçi. Şu ana kulemi açayım. Biraz erken bastım. Sebebi şu, şunların geldiğini görünce biraz gerildim. Şöyle atacağım. Şunu da şöyle basacağım. Bu arada şeye bakar mısınız? Hani hiç vurmuyor gibi aynı elektro dev. Eskiye nazaran gerçekten hiç vurmuyor. Güzel. Vermeyeceğim ben sana bu kule elimden geldiğince. Hadi çarpma. Biraz hızlı. Tamam. Aldık oyunu. Buradan sonra imkansız yani burayı. 3 taç alamamız. Güzel. Bu arada ben modu çok sevdim. O yüzden bir normalde şu an 4. elim. 3'te bitiririm ama 3. kısa oldu diye 4'ü çekeyim. Yani 5. maçı da atalım. Mod gerçekten çok eğlenceli oynaması. Şurada az kaldı. 40 bini kaldı. Bu arada bütün kartlarım açık. Bütün ustalıklarım da açık. Çoğu bir seviyede olsa. Tamam, elimizde roket var, güzel.
Şöyle bir roket. Burada kesinlikle roket alın bu arada. Şu onlar hata çıkacak. Tamam, güzel. Aa, lan ya. Yanlış kart attım. Madencimiz takır takır çalışıyor. Oradan da zıplama be ya. Ah, güzel. Yok ya, bu karttan tiksiniyorum. Gerçekten Mega Şövalye'den nefret ediyorum. Böyle takır takır vuracağız. Yapacak bir şey yok. Madenciyle falan filan. Şöyle bir güzel. Yanlış attım. Heh, tamam. Lan durun. Kaçmasınlar diye bastım çarpmayı. Çarpmaya basmasam muhtemelen nane yiyorduk yani. Gidiyordu o şeyler. Şöyle Mega Şövalye bekliyorum. Ya da bıraktı mı? Bıraktı galiba. Şu hareketi yapmayı çok istemişimdir. Şuradan bırakıyorsun kenardan. Şuradan atıyorsun, özelliği de basıyorsun, tak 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 vuruyor kuleye kilitlenince. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.